Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Yanımda Ali ve Burak var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, Burak'ın sesi Ali'de. Atlayan var mı?
Gözükmüyor.
Oğlum hiç at... Lan dur. Oha!
Adam. Kaç kaç. Orada önünde. Oha.
Oğlum bu ne lan?
Gelme sen bizi çağır.
Dur. Adam buraya bakmaması için dua ediyor.
Bence.
Adamlarda M4 var.
Aynen, bence de kaç. Bence kaç.
Kaçarken arkamdan vururlar.
Kaç.
Dur dur dur.
Abi bence de kaç.
Ali.
Hı.
Bir susar mısın?
Tamam.
Kaçarken adamlar arkamdan vurur diyor.
Ha bana kuvvet.
Ali Burak'a söyle bir loot yapacağım hemen.
Hı hı. Ha, lanetli ceset mi demek istiyor?
Ali.
Hı.
Burak'a söyle. Hemen şuradan bir silah bulayım taramalı, tamam mı?
Kanka hemen abim silah bulup gelecek. Bizi çağırmaya gidecekmiş. Ha, aynen abi önümdeymiş.
Ne?
Çağırmayı.
Biliyorum işte ama.
Hemen git yani.
Allah Allah, yok. Silah yok lan. Araba gidiyor. Araba gidiyor. Bula bula Mosin Nagant buldum.
Yok. Başka bir taramalı yok muydu ya?
Pompalı. Bak bir daha çağrı isteği atmayın bak. Atarsanız bak. Ali şu Burak'a söyler misin?
Tamam. Kanka bir daha çağrı isteği atmayacağım.
Adamlar var orada.
Gözükme gözükme. Adam gidecek. Adam gidecek. Yok daha gitmedi. Gitti mi? Şimdi gidiyor. Gitti. Yanlışlıkla atmış. Herhalde adamlar da arkadaşını çağırdı.
Evet gelin hemen.
Sen bizi ara.
Teşekkür. Hemen geldik. Burada botçuk vardı.
Evet, en azından sizi kurtardım. Aha.
Hı. Ne oldu?
Biri sıktı. Gene.
Aynen.
Aa, adam burada. Araba geldi. Ali Burak.
Tamam ya, bir şey almadım.
Sıkan var. Sıkan var.
Sıkan mı? He. Kanka gel sana.
Hemen eve atın kendinizi hemen.
Eve gel kanka. Kanka hemen eve. Kanka bizim eve gel. Geldiğimiz eve gel. Ben sana vereceğim. Ben sana 556 vereceğim. Neyse hadi gel.
Buralarda bir adam daha var.
Abi gel sana 4x vereyim. Sen şeyi kullan.
Vallahi adamın kilini aldın mı? Hile. Hile.
Kanka odaya gel. Hemen abimi tut kanka.
Burak beni tut. Adam hile.
Kanka beni tutun. Geldi.
Oğlum şu an
Hayır. Sıkma.
yalnız var ya, adam bir bomba atsa hepimiz gittik. Kiti olan var mı?
Kit yok.
Allah canıma bak canıma.
Oha.
Şu cana bak ya.
Kanka o adamın arkadaşı var. Kanka o adamın arkadaşı var.
Oğlum benim şu canıma bakın ya. Adam full bana sıkmış. Ali git çekil azıcık.
Hakikaten de yedik.
Kanka çok iyiyiz.
Aynen. Abi videodasın değil mi?
Şu an videodayım.
Tamam. Kanka.
Oğlum ödüm patladı. Hadi gelin alana gidelim. Burak. İkiniz o arabayı alın, ben de şu karşıdaki arabayı alayım.
Yok yok. Hiç gerek yok.
Niye?
Kanka. Gel şimdi arabayı sürmeye başla. Kanka.
Hayır Ali öyle olmaz. Düşerse çok pis cana gider, hatta bayılabilir.
Hadi abi ben buraya gidiyorum o zaman.
Tamam.
Kanka geliyorum sana.
Şu demin öldürdüğümüz adamlardan bir iki şey benzin alayım da. Benzin falan bitirdi şimdi dur. Baga girdim.
Nasıl?
Tamam çıktım.
Abi araba geldi. Araba geldi.
Nerede?
Şimdi şu hangarın arkasına geçti. Hangarın şunun arkasına geçti.
Tamam.
Adını unut.
Adam bomba deniyor ya.
Ben denedim.
Ha.
Bence alanı oynayalım. Hadi alana gidelim ya.
Bence de.
Ali Burak'ı çağır, alana gidelim.
Kanka hadi alana çok var.
Hadi lan adamları rushlayalım.
Aynen.
Adam durduysa durdu.
Duymadıysa. Ezbillah.
Şurada olabilir.
Adam kaçmış.
Hadi gidelim alana.
Hadi kanka hadi gel de. Arabala. Kanka gel.
Bir ara ben ölüyordum.
Bayılıyor. Hangi ya?
Ya gerek yok ya.
Ben şunu aldım şu arabayı.
Ben bunu alıyorum. Burak arabaya bin kanka. Hadi.
Neye gideceğiz? İşaret at da.
Kankalar dikkat edin bak, şu köprüden geçeceğiz. Köprüyü tutmuş olabilirler. Ali Burak beni duyuyor mu? Burak söyle.
Kanka abimi duyuyor musun?
Burak köprüyü tutmuş olabilirler.
E tamam abi duyuyormuş. Ezbillah. Kanka bence köprüyü biz tutalım.
Olmaz. Ali.
Şu ileride motor var.
Ulan Burak hemen sattın lan.
Abim gel ben motor süreyim.
Hayır lan. Burak sen beni takip et.
Aa!
Ben düştüm.
Beni baydı.
Bayıldım.
Burak bana gelir misin? Burak şu kulübeye gel.
Niye?
Burak sakın gelme. Beni de bitirdiler. Abi adamın mermi bitti. Neyse go next. Hadi bir video daha. Ay bir video demişim. Hadi bir tur daha. Evet arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Şimdi dedik ki bir ambar oynayalım dedik. Şu an yanımdaki kişileri bilmiyorum, 2 ve 4 numarayı. Şöyle bakıyoruz. Yok mu lan kimse?
Ben adamı öldürdüm. Adam arkadan gelmiş.
Şimdi. Şöyle oraya bir bomba. Uf, el bombasıyla oldu. Hadi canım. Bir dakika arkadaşlar. Oyunum kastı. Hadi AKM 4x.
Yo.
Hadi bakayım. Adam ol lan. Allah bismillah. Tepme adam uçtu. Hadi canım. Bak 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 adama bak, canımı azalttı ya. Lan ben buradan M4'ümü aldım. Ulan oradaysan eğer. Şimdi bir flash. Değil. Burada değilmiş. Tamam, burada olmadığını öğrendik. Geldik buraya atladık.
Adam arkam.
Allah! Ali daha önce söyleyemedin mi?
Adam ya. Adam şu küçük kulübenin içinde.
Aldım.
Bomba denedim.
Oğlum bak bu adama ben çok sinir oldum ha.
Allah Allah.
Adamsınız. Vallahi hakime 4x de kolay değil. Bir dakika. Şunu şuraya. Bir dakika bir dakika. Bunu buraya yapalım.
Ah be, adam şeyin arkasında. Öldürdün mü? Adam ortadan gidiyor size.
Allah! Vallahi çok özür dilerim. Bombaya. Minicik canım kaldı. Gelme sakın. Sakın gelme.
Abi bak. Yanımda olan kimdi ya? Ya Allah aşkına 3 numara kim ya?
Bizimki.
İşte bu. Bu adam alır ha. Bu arada ezan okunuyor. Maşallah.
Ya bir leş daha alsaydım. En çok ben alacağım.
Bende de 10 leş var. Hadi arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.